Kadar bu bir toplanma yapılamadı. Ve ondan sonra da biz yıktık artık düşüncesiyle kafirler pasif bir direnişe geçtiler. Fakat her devir yine de bütünüyle yeryüzünde tek mümin bırakmamaya sözleri, gayretleri devam ediyor. Lakin bu hadis-i şerifte de gördüğümüz gibi Cenab-ı Hak buna asla izin vermeyecek ve böyle bir cemaat, devlet hüviyetinde icabe ümmeti temsil ederek dürüst biçimde kıyamete kadar yaşayacak. Bu hadis-i şerifle bize gayet açık beyan edilmiş oldu. Kendisine ve bütün enbiyaya her an salat ve selamlarımız olsun. Buhari ve Müslim rahmetullahi aleyhiman tespitlerine göre sevgili Nebimiz şöyle buyurmuştur. Teala'nın emirlerine uygun olarak yaşayan bir cemaat ümmetimden hiç yok olmaz. Devamlı varlıklarını bunlar korur. Onları basit görenlerin veya kendilerine muhalif olanların da bunlara hiçbir zararı dokunmaz. Nihayet bunlar bu şekilde halk arasında açıkça yaşarlarken Teala'nın emriyle kıyamet kopar. Bu hadis-i şerif işte metnini biraz evvel okuduğumuz hadis-i şerifimizde gayet açık. Böylece devam edecek elhamdülillah. Yüce Teala ile kulu arasında Nebi, Veli, Mürşit gibi bir vasıta vardır dediği halde bu otoriteleri Teala dahil kendi aklı ve inkarcı teammüllere göre belirleyip fitne ve fesat içinde bulunup şaşırmış Şia. Devrimizde hala böyle. Yani bunlar Nebi var. Hatta Ali radıyallahu anh veli rütbesiyle var. Mürşit var demelerine rağmen Teala bile onların fikirlerinde yok oluyor.
Yani bu kadar tezat bir iddiayla hala bu fikirleri koruyorlar. İşte şimdi 41 takım halinde. Şia güruhu böylece mümin olduğunu söylemesine rağmen mümin düşmanı, son derece Müslümanlara zararlı faaliyetler içinde olmuş, olmakta ve olacak sinsi, yalancı bir takımdır. Tekiye adı altında yalan söylemeyi elzem görürler. Yani farzın üstünde farz gibi. Yalandan da artık ne anlayacak, ne öğrenebileceksiniz? O kadar kötü bir sıkıntılı durumdur bu. Bir başka takım Havarici'dir. Hariciler Yüce Mevla ile kulu arasında herhangi bir vasıta ve hatta Mevla gibi bir otorite bile yoktur fikrini taşırlar. Bu inkara dayalı bir fikirdir. Her ne kadar mümin olduklarını söyleseler de Cenab-ı Hakk'a asi ve cani kimselerdir. IŞİD diye bugün tanınıyor ki yani okuduğumuz takımların içinde o yoktu diyelim. Bakınız daha yeni kendi zamanımızda bu adı aldılar. <clears throat> Yüce Mevla ve seçip görevlendirdiği enbiyası son Nebi Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam asla hiçbir şüphe duyulmaksızın iman edilip eslenmesi, insan cin bütün mükelleflere isteseler de istemeseler de Yüce Gahhar Teala tarafından her elçisi peygamberi vasıtasıyla tebliğ edilip farz kılınmış ve bilaşek hiçbir şüphe taşımaksızın sorgulanacakları aklen bedihi, naklen müdellel bir hakikattır. Şimdi elbette ki Yüce Mevlamız insana boş yaratmamış, boş bırakmamış. İnsan asla başıboş değil, mürakabe altında ve sonuç olarak da hesabı olacak. Yüce Mevla iyilik yapana, iradesiyle rızasını kastedenleri cennetinde taltif ederken, cemaliyle müşerref kılarken, Buna muhalif yaşayanları cehenneminde adl ile azaba tabi tutacaktır. Ve ne olursa olsun Nebi Efendimiz'den önce Nebi Efendimiz'in temsilcileri durumunda olan bütün nebilerdir. Adem Nebi'den Nebi Efendimiz'e kadar ne kadar peygamber gelip geçtiyse Nebi Efendimiz'in kendisinden önceki temsilcileri olarak bildirilmiştir. Nebi Efendimiz Hatemül Enbiya, Nebilerin sonuncusu olduğundan dolayı elbette ki son peygamberdir ve kendisinden sonra herhangi bir peygamber Cenab-ı Hak tarafından seçilmeyecek, tayin edilmeyecektir. Buna göre de Nebi Efendimiz'den sonra onun temsilcileri elbette ki ulema olacak. Çünkü Nebi Efendimiz bunu alimler peygamberlerin varisleridirler. Çünkü peygamberler hiçbir zaman mal, para böyle şey bırakmaz. İlim, irfan bırakır. Onu da ancak ilim sahibi arif kişiler kendilerinden alır ve yayarlar. Böylece Nebi Efendimiz'den önceki peygamberler Efendimiz'i temsil ederken kendisinden sonra da ulema Nebi Efendimiz'i temsil edecektir, anlatacaktır, millete tanıtacak, öğretecek ve onun mübarek tebliğatına gelen insanlara ta kıyamete kadar ulaştıracaktır. Bu sunumu yapacak herkese. Herkes de bu tebliğ karşısında takınacağı tutumla, davranışlarla hüküm giymiş olacaktır. İyi mi, kötü mü, her türlü halleriyle Cenab-ı Hak mürakabe ediyor. Hesaba çekecek olan da bizatihi Yüce Teala ve ebedi hayat dediğimiz ahiret ve bunun cennet cehennem diye iki mekanından birisinde ebeden yaşayacak insanlar.
Nebi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin itikatta, amelde, konuşmalar itibarıyla, yani fikirde, söylem ve eylemde Nebi Efendimiz ve onun etrafındaki ashab-ı güzini gibi yaşayacak Ehl-i sünnet vel cemaat güruhu ve bunlar ehl-i sünnet derken sünnet ehli, yani sünnete uyacak ferden. Hepsi de sünnet ehli olacak. Cemaat deyince de cemaatten kastın devlet olduğu bildirilmiştir. Yani ehl-i sünnet vel cemaat fert olarak Müslüman yaşayan ve içtimai yapı olarak da ümmetin icabe takımını temsil eden devlet şeklinde hayatiyetini sürdürecektir. O manada ehl-i sünnet vel cemaat denilmiştir. Teala'nın emriyle ehl-i sünnet vel cemaat güruhu Nebisinin inanıp yaşadığı gibi cemaat olarak yaşayan manasında ehl-i sünnet vel cemaat güruhu kıyamete kadar yaşamak üzere sahne almıştır. Hakikat yalnız bir tanedir. Hidayet de tek bir tanedir. Hidayet dışında her ne varsa dalalettir, sapıklıktır. Mevlamızın razı olduğu ve cümle enbiyasıyla emrettiği yol her zaman tek bir tane olan tevhid ve İslam'dır. Şeriatlar ayrı olsa da akide aynıdır. Ey Mevlam, cümlemizi gönül, fikir, söylem ve eylem bu salih cemaat ile beraber eyleyip bu akidede iken cennet ve cemaline erdir. Amin diye Duamızın kabulünü Yüce Mevlamızdan niyaz ediyoruz. Böylece yani batıl çoktur ama hakikat birdir. Hakikatin bir olduğu konusunda hiçbir ihtilaf ve şüphe yoktur. O yüzden hani Cenab-ı Hakk'a ulaşan sayısız yollar var gibi bazı sözler esas itibarıyla itikadi büyük bir hatadır. İtikadi hatalar fücur değil de füsuk diye, yani itikat suçu olarak geçer. İtikatta işlenen suçlar itikat sahibini, o suçu işleyeni imandan mahrum bırakır. O yüzden son derece tehlikelidir. Yol birdir. İndallah din tektir, İslam'dır. Ve her zaman için bu tevhid aynıdır, hiç değişmez. Her peygamber tevhidde aynıdır. Şeriatler farklı olur.